I'm sure I'm in love with you, and nothing feels better. Lately, I've been on the streets. Would you be all mine? Like it's meant to be. Never in my wildest dreams.
Ekranları başında heyecanla bekleyen herkese selam.
Hello, everybody, and
Bu serüven için kemerleri bağlama zamanı. Bakalım bu sezon hangi unutulmaz anlar aklımıza kazınacak? Hep birlikte sabırsızlıkla başlangıç düdüğünü bekliyoruz. Bekle Joao Mario. Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak. Fugö topu uzaklaştırıyor. Adana Demirspor için güzel bir karşı atak şansı. Immobile deniyor ve gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar. Beşiktaş kendinden gayet emindi.
the goal scorer for Besiktas after 8 minutes is number 17, Ciro
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı.
Immobile.
Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Ciro Immobile. Ciro Immobile.
Masuaku içeri sürmeyi deneyebilir.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
Bir taç fırsatı. Immobile. Enfes bir dokunuş. Topa ilk kim yetişecek? Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Joao Mario şutu gönderdi. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Jetson kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Güzel sıçradı ve top Gedson. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Ve top uzaklarda. Ani bir kontratak şansı.
Topu bekletmeden geri aldılar. Daha ileriye gönderdi. Yine ortaya doğru. Kafa denedi. Olmadı. Güzel karşılayamıyor. Beşiktaş hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. Ve pasa müdahale geldi. Jetson. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Topu uzaklaştırmak için orada. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İyi vurdu. Ve gol geliyor. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
The goal scorer for Besiktas after 34 minutes is number 10, João Mario.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Beşiktaş cevapsız kalan 2 gol attı.
João Mario.
2-0.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki.
João Mario.
Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Rafa Silva ayaklarını müthiş kullandı.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top.
Taça çıktı. İlk yarının son 5 dakikasına girdik. Evet, kritik bir an. Gedson! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
There will be 3 minutes added time.
Can sıkıcı bir durum. Sert bir müdahale oldu. Aliui ve ilk devre tamamlandı. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Beşiktaş ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. Karşılaşma devam ediyor. Gedson. Kontratağa başlatabilecek mi? Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Pası karşılayabilecek mi?
Gedson! Kaleciden mükemmel bir performans. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Taç. Taça çıkıyor. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar.
Gedson! Çabasının karşılığını aldı.
Jetson çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
The attendance for this match was 71,898.
Joao Mario. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Immobile ve geri dönmeyi tercih ediyor. Gedson! Çok az farkla.
Aa, kahreden cinsten bir başarısızlık. Gerçekten çok üzücü.
Substitution in progress.
Takımın ilk değişikliği.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Güzel deneme ama başarılı olamadı. Araya girdi. Güzel hamle. Büyük tehlike. İlerliyor. Immobile. Ve gol! Ve fark daha da büyüyor. İnanılmaz bir performans. O kadar iyi falso verdi ki.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
The goal scorer for Besiktas after 76 minutes is number 17, Ciro Immobile.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Ciro Immobile.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Ciro Immobile.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Substitution.
Fuge. Beşiktaş rahat bir galibiyete doğru tam gaz gidiyor. Joao Mario iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Son 5 dakika. Vites yükseltiyor. Adeta şov yapıyor. Yusuf Barası.
There will be 3 minutes added time.
Savunmayı kandırmak mümkün olmadı. Kontratak şansları var. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Çok güzel oynadılar. Oldukça çekişmeli geçmesi beklenen sezona ümit ve mutluluk veren bir başlangıç yaptılar. Immobile.